Şu anda eksi 15 derece. Ve ben hala üşümüyorum. Demek ki neymiş? Rusya tarafa saat bir gidebilirim. Rahat bir şekilde. Evet. Bir Kars'a gidelim bakalım. Orada da üşümezsem gerçekten o tarafa gidebilirim. Tabii burada yorum yapılmaz. Yakaladım grubu. Tren bu. Son 4 saat. Erzurum'u beğendim. Şimdiden söylüyorum, eksi 15 derece olduğuna rağmen gayet gayet güzel. Eksi 15 derece ve saat 7.30. Bir düşünün gece ne oluyor? Erzurum'u gerçekten çok beğendim. Kalın sağlıcakla, bu kez gerçekten kalın sağlıcakla. Erzurum'dan selam olsun. Videolarımı sonuna kadar izleyin. Çok faydalı olur benim için. Bazen isyan ediyorum, bazen gülümsüyorum. Şu anda gülümsüyorum. Bir like, bir videoları sonuna kadar, bir de abone bana yeterli.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yenibahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Muvaci kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Çonkbayırı'nda, Kemal Yeri'nde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
Ve şükür kavuşturana Kars Garı vardık. Gece şu anda 1 eksi 18. Üşüyor muyum birazcık?
Hanelerini buraya bırakıyorlardı ve işte bu noktada baktığınızda şu görmüş olduğunuz yapının yapım tarihi 1803 sevgili misafirler. 1803 döneminde bu yapı buraya yapıldığında özellikle bu yapıya bir isim veriyorlar ve diyorlar ki bu yapının adı ne olsun? Yeni Tabya olsun. Yani aslına bakarsanız ilk isim Yeni Tabya'dır bu yapının. Tabii ki tarih ilerlemeye devam ediyor. Askerlerimiz bu yapıyı kullanmaya devam ediyor. Ne zamana kadar kullanıyorlar? Tarihler 1829'u gösterene kadar. Peki 1829'da ne oluyor sevgili misafirlerim? 1829'da maalesef tarihimizde yaşadığımız trajedilerden bir tanesi şu görmüş olduğunuz yapının arka tarafından özellikle Ruslar bir gece baskını yapıyorlar. Bakın, bizim Ruslarla toplamda 17 tane bildiğimiz savaş var. Aramızda yapmış olduğumuz savaş var. Kimi rivayete göre 100, kimi rivayete göre 200, kimi rivayete göre 50 askerin burada içeride olduğu söylenir. Ve buradaki baskından dolayı maalesef tüm askerlerimiz şehit olur sevgili misafirlerim. İşte olayın vehametini, olayın acısını birazcık daha iyi hissettirebilme adına buradaki tabyaya şöyle bir anlam yüklüyorlar. Diyorlar ki bu tabyanın ismi evet bu zamana kadar Yeni Tabya'ydı ama burada yaşanan acı, acı olayın göstergesi olarak bu tabyanın ismi Kanlı Tabyadır bundan sonra diyorlar. Çünkü o duvarlara, o noktalara, her yere kan lekesinden dolayı buraya, bu noktaya Kanlı Tabya olarak adlandırıyorlar sevgili misafirlerim.
Ay, şu adını çek.
Çek çek. Telefon dolana kadar çek, önemli değil. Sonra tek tek silmesi olur.
Sonra sileriz, ne olacak?
Evet, özellikle kullanılan malzemelere baktığımız zaman içerinin tabii ki biraz sıcağı, ortamı da güzel, gayet iyi. Evet sevgili misafirlerim, şu anda aslına bakarsanız iç kısmına da giriş yapmış olduk. İç kısma giriş yaptığımızda özellikle dışarıda Rusların sembolik o tren yolu yapısı, bununla birlikte Kazım Karabekir Paşa'dan miras kalan o, daha doğrusu hediye edilen misafirlerim. Buradan çıktıktan sonra Sarıkamış'a gideceğiz. Şimdi Sarıkamış aslına bakarsanız bizim çok yumuşak tarafımızdır, çok hassas tarafımızdır diyebiliriz. Burada bazı sembolik yapılar görüyorsunuz. Bakın bu yapılar ne diye sorarsanız bunlar birer çarıktır sevgili misafirler. Peki bu çarıkların burada ne işi var? Aslında bunlar biraz daha sembolik değerlidir sevgili misafirler. Sembolü ben tekrardan vurgulamak istiyorum. Şahsi kanaatimi söylemek istiyorum. Sembol deyince aklınıza ne gelir sevgili misafirlerim? Sembol deyince çok kullanılan bir kelimedir bu. Görünen bir şeyi anlatmaz. Daha büyük bir şey anlatır. Daha çok anlamlı bir şey anlatır. Bu da nedir sevgili misafirlerim? Aslında burada şu noktada Türk milletinin ruhunu görüyorsunuz sevgili misafirler. Tarihler 22 Aralık 1914'ü gösterdiğinde bu coğrafyada, bu toprakta bir olay meydana geldi. Bu olayın adı Sarıkamış Harekatı'ydı. Sarıkamış Harekatı'nda evet ciddi anlamda Ruslara biz şey yaptık, zarar verdik. Onların da çok fazla aynı şekilde kayıplar olacaktı ama bununla birlikte savaştığımız başka düşmanlar vardı. Bu düşmanlardan bir tanesi soğuktu sevgili misafirlerim. Çünkü askerlerimiz özellikle sizler dün gelirken trende belki de fark etmediniz ama Sarıkamış öncesinde Horasan ilçesi vardır. Horasan'ın devamında Erzurum'a giderken Köprüköy noktası vardır. Orada Alman kuvvetleriyle birlikte kurulan karargahla birlikte Yok, hiç gerek yok. Magnezya olur mu efendim? Değerli misafirlerim, özellikle bakın o sonsuzluk kısmından çıktıktan sonra Osmanlı ve Rus arasında geçen savaşlara ait kısa kısa anekdotlar var. Onları oradan görüp geçtik. Ve bu nokta aslına bakarsanız sevgili misafirlerim, empati yapabileceğimiz en anlamlı yer. Şimdi ben birazcık daha empati yapmanızı istiyorum sevgili misafirlerim. Tarihleri birazcık daha geriye gitmenizi istiyorum. Şurada özellikle bu noktaya giriş yaptığımızda bazı yazılar var sevgili misafirler. Şöyle bakınca buradaki yazıların birçoğu, şimdi ne var sevgili misafirlerim şimdi? Teknoloji var, imkan var, iletişim var, her şey var. Ama bundan 100 yıl öncesinde, 150 yıl öncesinde iletişim diye bir... Evet sevgili misafirlerim, bakın özellikle bu tabya tabii ki bu kadar düzenli değildir. Onu söyleyelim. Burası özel bir çalışmayla tekrardan ortaya çıkartıldı. İçeride çok büyük hengame vardı. Bakın özellikle şurada görmüş olduğunuz dokümanlar var, materyaller var, silah çatılar var. Bunlar tabya içerisinde bulunmuş silahlardır sevgili misafirlerim. Bu noktada burada sergilenmekte. Onları burada görebilirsiniz. Bununla birlikte bakın Kars'a mal olmuş, Kars'la alakalı önemli isimlerin, önemli durumların sergilendiği bir nokta. Bakın şu yüzü hiç unutmayın sevgili misafirlerim. Bir Türk aktivist yüzüdür.
Bizim için de çok çok önemli. Bu yakışıklı kişi, bu yakışıklı komutan kimdir? Gazi Ahmet Muhtar Paşa'dır. Gazi Ahmet Muhtar Paşa aynı zamanda 93 Harbi'ni yöneten komutanımızdır. Çok büyük bir kahramandır. Kars'ta çok büyük kahramanlıklar yapmıştır. Ama düşmanın çok güçlü olması, silah ve cephanesinin konusunda iyi olması, arkada bizim desteğimizin gelmemesinden dolayı Erzurum'a kadar çekilmek zorunda kalmıştır 93 Harbi'nin sonunda. Gazi Ahmet Muhtar Paşa Gümrü Antlaşması bizim için çok çok önemli. Mustafa Kemal Atatürk'le alakalı ve Kurtuluş Savaşı, Kafkas Cephesi, tabii ki şurada bakın Veli Halil Paşa ile alakalı kısa kısa anekdot olan görseller burada bulunmakta sevgili misafirler. Değeri ve anlamı baktığımız zaman Sevgili misafirler, bu arada bakın tam karşıda bir yapı göreceksiniz. Bu yapı Kars'ın önemli yapılarından bir tanesi. Bakın tam karşımızda şu anda. Burası neresi sevgili misafirlerim? Bakın bu tam karşımızdaki yapı Alexander Nevski Kilisesi olarak yapılıyor. Yani 93 Harbi'nde Ruslar buraya geldiklerinde bir yapı inşa ediyorlar. Bu yapıyı inşa etmelerindeki sebep tabii ki bu insanlar Hristiyan, Ortodoks Hristiyanları ve bu kiliseyi inşa ediyorlar. İnşa ettikten sonra sevgili misafirlerim şunu yapıyorlar. Diyorlar ki öyle bir isim verelim ki bu verecek olduğumuz isim burası garnizon bölgesi, askerlerimize de hitap etsin. Onun için bakın hemen tam karşı Alexander Nevski diyorlar sevgili misafirlerim. Peki sol tarafa bakalım. Alexander Nevski kimdir sevgili misafirlerim? Bakın bizim için Battal Gazi neyse Ruslar için Alexander Nevski o. Yani bu yapı birazcık daha kahramanlık, birazcık daha motive etme adına verilmiş isimlerden bir tanesi. 93 Harbi'nden sonra inşa ediliyor. Uzunca bir dönem kilise olarak kullanılıyor. Tarihteki en büyük şansımız sevgili misafirlerim nedir? Tabii ki Bolşevik ihtilalidir. Bolşevik ihtilaliyle birlikte Ruslar buradan çekildikten sonra işte bu yapı kendi haline bırakılıyor. Depo olarak kullanılıyor sevgili misafirlerim. Spor salonu olarak kullanılıyor. Aynı şekilde daha sonraki süreç içerisinde 1985'e geliyoruz. 1985'te sevgili misafirlerim bizler, üzerinde haçlar da vardır bu arada. Soğan halkaları vardır. Bunları sökeriz. Söktükten sonra da bu yapıya anda demiştim ki Kars'a geldik. Bu arada şu binaların hepsi Rus binaları bakın sevgili misafirlerim. Sol tarafta şimdi günümüzde değişik amaçlar için kullanılıyor. Sol tarafta bakın gördük bir tane. Karşımızdaki siyah bazalt, buradan solda yapacağız kaptanım. Şurada bakın bu bazalt taşlı yapıların hepsi Rus binası sevgili misafirler. Şu yapılar bakın hemen sağımızda siyah taşlar. Sevgili misafirlerim şu evi unutmayın bakın sağ tarafta köşede. Bu ev önemli bir ev. Bir de şu eve bakın. Kars'ta çok fazla görmezsiniz bu evlerden. Bu ev Erzurum tipi bir evdir. Erzurumlar çok kullanır bu ev yapısını hemen sağ tarafta. Peki bu yapıyı biz ne için kullanmışız? 93 Harbi'nde Gazi Ahmet Muhtar Paşa savaşı buradan yönetmiş sevgili misafirlerim. Patlamış Anatoliya burası bu arada.
93 bir heykeltıraşımız var. Onun ismine vurgu yapmak için yapıyorum, söylüyorum bu sözü. Bakın bu arada Rus binalar devam eder. Bakın sevgili misafirler, ne kadar estetik, ne kadar geniş. Şöyle. Bu yapılarla geçerken şimdi yaklaşık olarak 200 metre ileride, birazdan yanından geçeceğiz. Bir tane heykel göreceksiniz sevgili misafirlerim. Tankut Öktem ismini bilmiyorum, daha önce duydunuz mu? Tankut Öktem bizim için önemli heykeltıraşlardan bir tanesi. Manisa'ya da aynı şekilde heykel kazandırmıştır ama Kars'a da aynı şekilde bir heykel kazandırır Tankut Öktem. Şimdi 200 metre sonra birazdan önünden geçeceğiz. Bir heykel göreceksiniz. Bu heykel şaha kalkmış Atatürk heykeli. Heykelin tam olduğu noktada bir heykel varmış. Heykel neymiş biliyor musunuz? Heykel en altta bir tane Türk bayrağı. Türk bayrağını bir tane kartal parçalamakta. Türk bayrağını parçalıyor. Hemen üstünde bir Rus askeri, elinde de Rus bayrağı sevgili misafirlerim. Yani düşünün, sizler esaret altındasınız. Uzunca yıllar bunu görerek yaşamak zorunda kalıyorsunuz ve bu acıyı burada, bu noktada yaşıyorsunuz. İşte bu noktada sevgili geldiğinde o esaret altındaki halk, uzunca yıllar esaret yaşamış halk, işte orada Kars'ın nesi meşhurdur? Kafkas dansları meşhurdur. Kafkas dansları eşliğinde adına ilk defa marş yapılmış halde Gazi'yi karşılarlar ve hoş gelişler ola Mustafa Kemal Paşa sözlerini söyleyerek Kafkas dansını da gösterirler sevgili misafirler. 6 Ekim 1924. Evet, bu arada şu andaki geçerken orada bir nehir gördünüz. Karasu Nehri diye geçer aslında ama aslında Fırat'ın başlangıç noktasıdır sevgili misafirlerim onlar. Fırat Nehri, Dicle Nehri.
Ay, gözyaşına bakılmıyor.
Sarıkamış. 24 Aralık 1914. Sarıkamış, soğuklar zalimdi, kuşlar amansız, kuşlar yuvalardan düşürdü cansız, yavuştuk, buruştuk. Ya.
Seni alırken askeri aldım.
Evet, ruhunuz şad olsun. Bu vatan kimin? Bu vatan toprağın kara, burnunda sarı dağlar gibi durumlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Ruhları şad olsun. Eğer biz buradaysak şu anda onların sayesinde. Bugün çok acılı bir gün yaşıyoruz. İnşallah böyle bir şey bir daha olmaz. Ruhları şad olsun.